Bir kadının evinde tek başına olduğu sırada hayatı tamamen değişiyor. Sesi neredeyse bir fısıltı kadar düşük ve tek şansı gizlice telefonundan 911'i aramak. Bu çağrı hayatını kurtarabilir mi? Ohio'da yaşanan gerçek bir vakadan ilham aldık. Hazır olun, bu hikaye tüylerinizi ürpertecek. Kadın evinde kaçırılmıştı. Bilinmeyen bir kişi tarafından bağlanmış, esir tutuluyordu. Dakikalar geçiyor, sessizlik hala bozulmamıştı. Ve o an geldiğinde tek şansı cep telefonunu gizlice çıkarmaktı. O gece Ohio'da her şey normal başlamıştı. Kadın evinde sessizce oturuyordu. Salondan televizyon sesleri geliyordu. Ta ki bir anda kapı çalıncaya kadar kadın titreyen sesle "Kim o?" Kalbi hızla çarpıyor. Her nefes alışında korku biraz daha artıyordu. Kadın cebinden telefonu çıkardı. Parmağı titriyordu. Tek bir tuşa bastı. 911. Kadın fısıldayarak "Lütfen. Biri beni burada tutuyor. Güvendesiniz hanımefendi. Bana nerede olduğunuzu söyleyebilir misiniz?" "Bilmiyorum." "Lütfen. Biri beni burada tutuyor." Dakikalar geçiyordu. Adam farkında değil, kadının fısıltı halindeki çağrısını fark etmiyordu. Kadın sakin kalmaya çalışıyor, panik içinde ipuçları veriyordu. Her saniye hayatının kurtuluşuna ya da sonuna bir adım daha yaklaştırıyordu. Sarı bir evin adresini hatırlıyor musunuz? Pencerelerden bir şey görebiliyor musunuz? Kadın fısıltıyla, "Evet, bir pencere var, lamba yanıyor." Operatör kadının fısıltı halinde verdiği ipuçlarını dikkatle dinliyordu. Polis ekipleri çağrıyı almaya ve ipuçlarını değerlendirmeye başladı. Çağrı kayıtları polis ekiplerini tam adresi bulmaya yönlendirdi. Kadın her kelimesiyle hayatının ipini tutuyordu. Polis evin bulunduğu bölgeye ulaştığında kadın hala telefonundaydı. Kapıyı kırıp içeri girdiklerinde kadının kaçırıldığı evde esir tutulduğunu gördüler. Bu 911 çağrısı kadının hayatını kurtarmıştı. Bu gerçek olay bize gösteriyor ki panik halinde bile soğukkanlı kalıp doğru hamleyi yapmak hayat kurtarabilir. Sadece birkaç dakika, birkaç fısıltı ve bir operatörün dikkatli dinleyişi bir insanın hayatını kurtarmak için yeterli olabilir. Siz olsaydınız o anda ne yapardınız? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve unutmayın, bazen sessizlik bile yardım çağrısının bir parçasıdır.